Ulan bok mu yedim ben ya? Gözlerimi açamıyorum, ışık suratıma vuruyor. Buraya geldiğim günün şafağını sikeyim. Rüyamda karabasan bastı niye? Ben hele bir buradan kalkayım senin ebeni sikeceğim oğlum. Abi senin benimle derdin alt tarafı şarjörleri götüme soktuğum için getiremedim zamanında. Bu kadar büyütecek ne vardı? Bedirhan abi kafayı benimle bozmuş. Bu herif niye sikecekmiş gibi bakıyor bak. Hiç kimse Paris'in P'si, İstanbul'un İ'si, Çorum'un Ç'si olarak doğmaz. Bazıları bunun gibi sonradan piç olur. Ay vallahi oldu. Açıldı kız. Ne marifetli karıyım ya. On parmağımda on marifet. Tek tek geçin. Tren şeklinde geçeceğiz. Aa burası ne kadar da güzelmiş. Anaokuluma benziyor. Kapıyı kapatayım kuzum. Bunu nasıl yapacağız ki? Teyzeciğim anahtarını verir misin? He muskayı mı diyorsun? Al. Vallahi şekiller aynı. Ne yapıyorsun çocuğum anlamadım. İşte teyze bak şimdi. Bize üç tane şekil vermişler. Üç şekilde üç farklı kapıyı açıyor. Buna göre şekilleri birleştireceğiz. Ya bizi kim alabilir? Bana güvenin. Bak bendeki üçgen. Bermuda üçgeni gibi. Nazlıcan'ın daire, seninki de kare teyzeciğim. Ay çok mutluyum. Götü kurtardık galiba yavrum. Hadi beraber yapalım şu işi. Muskaları sana mı veren yavrum? Nazlıcan veriver bakalım çocuğa. O daha iyi anlıyor. Tabii teyzeciğim. Al yavrum al. Ben önce vereyim. Aman diyeyim dikkatli aç ha. Bir şey olursa falan filan götümüzü kurtaramayız. Tamam teyze ya bir şey olmaz. Aynen üç kişiyiz zaten. Deneyelim bakalım. Ay vallahi açtı. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Amına ki. Çıkmaz sokakta ne yapacağım amına koyayım. Kaç kaç kaç. Açılsana amına kodumun kapısı. Vallahi götüm sikecek şimdi bu eleman benim. Kaçma lan orospu çocuğu. Anahtar fren tutmuyor, anahtar fren tutmuyor. Açtım. Siktim seni. O ananı avradını. Boku yedim galiba. Abi ne yapıyorsun abi ben değilim. Gözlerini oyacağım senin.
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylüyorum sana.
Kim yaptı?
Ben değil.
Ya ben de yaptım.
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylemem.
Ben yavaştan sıvışayım abi, altıma saldım zaten sağ ol. Lan benim herif nerede amına koyayım? Şehmuz'u ben sikecektim. Kim sikti Şehmuz'u? Oğlum kaç kat diktiniz bu binayı amına koyayım? Lan burası niye boşluk? Siktir gördü. Lan cambaz gibi bir de oradan oraya atladın mı? Abi ne yapsaydım? Sen bekle oğlum ben geleceğim oraya. Bekle sen. Gelmesen de olur ya. Yok Şehmuzcuğum ben geleceğim. Aşkından ölüyorum görmüyor musun? Aramızda bir merdiven boşluğu fark var şu an. Gelebiliyorsan gel. Misafir kabul etmiyorum. Bu sefer sağlam sıçtım.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.